Selamünaleyküm. Şu anda Sivas'ta Sivas'ın manevi mihmandarlarının önde gelenlerinden olan Şemsi Sivasi Hazretlerinin, bir başka deyişle Mehmet Şemseddin Sivasi Hazretlerinin mübarek huzurundayız. Türbe-i Şerifindeyiz. Şemsi Sivasi Hazretleri Halvetiye tarikatının şeyhlerinden olup kendisinden sonra Şemsiye tarikatının kurucularından olmuştur. Anadolu'da üç tane şems yani güneş vardır. Bunlardan bir tanesi Mevlana Hazretlerinden tanıdığımız Konya'da Şems-i Tebrizi Hazretleri. Bir diğeri Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası Akşemseddin Hazretleri. İşte bir diğeri de şu anda huzurunda bulunduğumuz Şemseddin Sivasi Hazretleridir. Kendisi Tokat'ta bulunurken Abdülmecid Şirvani Hazretlerine intisap etmiş, müridi olmuş, bendesi olmuş ve onun yanında bütün makamatı tamamlamış, seyir sulukunu tamamlamış ve daha sonra Sivas valisi Hasan Paşa kendisini Sivas'a davet etmesi üzerine Sivas'a gelmiş ve Sivas'ın manevi kalelerinden birisini inşa etmiş. Burada tekkesini kurmuş, tarihe geçmiş. Burası da kendisinin daima işte hayatında e, gelip durduğu, dua ettiği yer olan türbesi. Şemseddin Sivasi Hazretleri üçüncü Mehmet Han Hazretleri zamanında Eğri seferine katılmış ve bu seferin daha önceden bu seferin olacağını bilerek hazırlığını tamamlamış. Sonrasında bu sefere İstanbul'a gitmiş, sefere katılmak üzere ve bu sefer sırasında dualarıyla, niyazlarıyla seferin, o fethin mazhar olmasında büyük emeği olan bir zattır. Daha sonrasında üçüncü Mehmet kendisine İstanbul'da kalması üzerine ısrar etmiştir. Ancak o Akşemseddin Hazretlerinin Fatih Sultan Mehmet'e ettiği tavsiyeleri kendisinde bulunup daha sonrasında Sivas'a dönmüş. Buradaki tekkesinde irşat vazifelerinde bulunmuş. Kendisinden sonra yirmi bir tane halife bırakmış. Sivas'a mutlaka yolunuz düşerse buraya gelin, bir Fatiha okuyun, Yasin-i Şerif okuyun. Buranın manevi, manevi hazzından, lezzetinden istifade edin.